Evet arkadaşlar, sın-, sınav başlangıç noktamız burası. Sınav günü direkt buraya geliyorsunuz. Şimdi, e, kaputu ve bagajı tanıttıktan sonra tekerlek kontrolü yapıyoruz. Sonra aracımıza bindikten sonra koltuk ayna, kemer, e, ayarlarımızı yaptıktan sonra kartımızı yerine itiyoruz. Arabamızı çalıştırıyoruz. Vitesimiz zaten bir de. Kalkarken mutlaka sol sinyal vererek hareket ediyoruz. Bir araç varsa arkamızda, e, bizim hareket edeceğimizi verdiğimiz sinyalden anlıyor. Şimdi buradan kalkışımı yapıyorum. Hocamızın gösterdiği ayarlarla L parka giriş yapacağız. Dörtlümüzü yakıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Şimdi yavaş yavaş hocamızın verdiği ayarlarla parkımızı yapıyoruz. Arabam düzeldiğinde durdum. Direksiyonumu topladım. Karşıdaki duba direksiyon hizamda olacak şekilde kendimi ayarlıyorum. Yavaşça durdum. Evet. Şimdi vitesi geriye takıyorum. Burada eğim olduğu için mutlaka yarım debriyaj yaparak kaldırıyoruz arabamızı. Şimdi yarım debriyajımı yaptım. Yavaş yavaş geliyorum. Yine hocamızın gösterdiği ayarlarla parkımızı yapıyoruz. İkinci dubaya geldiğimiz zaman yavaşça duruyoruz. Şimdi tam sağ. İlk önce sağ aynama bakıyorum. Orayı kurtardığımı anladıktan sonra artık sol üst aynama bakıyorum. Arabamız düzelene kadar geliyoruz. Arabamız düzeldiğinde durduk. Tekrar direksiyonumuzu iki tur toplayıp geri geliyoruz. İkinci dubayı omuza gördükten sonra durduk. Parkımız tamam dedik. Şimdi çıkış için hazırlığımızı yapıyoruz. Dörtlümüzü kapattık. Sağ sinyal vitesimizi aldık bire. Aynamızı dubayla eşleştirip durduk. Şimdi tekrar tam sağ. Yine hocamızın verdiği ayarlarla çıkışımızı yapıyoruz. Çıktıktan sonra duruyorum. Sol sinyalimizi veriyoruz burada. Sola doğru devam ediyoruz. Şimdi burada duruyorum. Park yapacağım için dörtlümü yakıyor, yakıyorum. Her iki aynamı da yeri görecek şekilde indiriyorum. Evet. Yine hocamızın verdiği ayarlarla parkımızı yapalım. Burada debriyaja basıyorum sonuna kadar, ayağımız frende. Mümkün olduğu kadar yavaş hareket ederek direği omzuma alıyorum. Evet. Sağ taraftaki sarı noktayı da teker hizama aldım. Şimdi tam sağ yapıyorum ve vitesimi geriye alacağım. Şimdi tam sağ yaptım. Direksiyonumu hiç açmadan tam sağ ile geliyorum. Yarım debriyajımı yaptım. Geri geri geliyorum. Şimdi sol aynamdan yerdeki o çizgiyi ayarlayacağız.
Geldim, geldim. Şimdi yavaşça şöyle bir karış kala duruyorum. Şimdi direksiyonumu tam sol yapıyorum. Artık sağ alt aynama bakıyorum. Evet. Burayı kurtardığımı anladıktan sonra direğime baktım. Omzuma geldi ve duruyorum. Parkımız tamam diyoruz. Karşıdaki dubayla direksiyonum eşleşti. Şimdi çıkarken dörtlümüzü kapattık. Sol sinyal verdik. Vitesimizi bire aldık. Şimdi çıkıyorum. Yine köşedeki dubayı omza kadar çıkarıyoruz. Evet. Şimdi tam sağ. Burada çıktıktan sonra duruyorum. Komisyonları aldım. Arabaya bindiler. Aynamı düzeltiyorum. Tamponu ve yolu görecek şekilde ayarlarımı yapıyorum. Kalkarken mutlaka yine sol sinyalimi verdim. Vitesimi bir, bir de bıraktım frenimi, devam ediyorum. Hemen sağımı solumu kontrol ediyorum yola çıktığım için. Bir araba geldi. Geçiş hakkı onun, bekliyorum. Tekrar yarım debriyajımı yapıp devam ediyorum. Rampa aşağı, ayağımız hafif frende. Debriyajı asla basmıyoruz. Düz yolda rampa aşağı debriyaj arabayı hızlandırır. Ayağımız frende, yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada otuza kadar çıkmanızı da isteyebilirler. Çıkmazlarsa da, yani çık demezlerse de bu şekilde yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman debriyajla frene aynı anda basıp sert bir şekilde duruyoruz. Kalkarken mutlaka sol sinyalimizi verip aynadan arkamızı kontrol edip çıkışımızı yapıyoruz. Sinyalimi kapatıyorum. Yolun her zaman sağ tarafından gidiyorum. Sol taraf karşıdan gelen araçların çünkü. Şimdi buradan da sağ sinyalimizi verelim. otuz metre kala sinyalleri verdik. Yavaşladım. Ayağım hafif frende. Çok yavaşlamam icap ederse de debriyaja basıp ayağımı frene alıyorum. Hızımı bu şekilde kontrol ediyorum. Solumu kontrol ettikten sonra sağ dar bir açıyla dönüşümü yaptım. Direkt şeridime giriyorum. Buralarda birinci viteste ilerliyoruz. Evet, şimdi buradan sol sinyalimizi verelim. Yine yeni bir yola çıktığım için yavaşlıyorum. Hızımı düşürüyorum. Hemen burada bir duraksayıp sağımı solumu kontrol ediyorum. Geniş açıyla dönüyoruz. Evet, buraya geldikten sonra gazımızı verip arabamızı hızlandırıyoruz ve vitesimizi ikiye aldık.
Hız sınırımız otuz. otuzu geçmiyoruz. Şimdi buradan tekrar sağ sinyalimizi verelim. Sağları dar, solları geniş. Yaklaşınca debriyaja bastık. Ayağımız frende. Çöpe doğru yaklaştıktan sonra göreceğimiz alana gelip durduk. Hemen vitesimizi bire aldık. Her durduğumuzda kalkarken mutlaka vitesi bire almamız lazım. Araba hep birinci viteste kalkış yapar demiştik. Şimdi burada eğilip solumuzu kontrol ediyoruz. Araç var mı yok mu? Araç yok. Hemen yavaş yavaş yola çıkıyorum. Arabam yürüdükten sonra, hızlandıktan sonra aldım ikiye. Tekrar gaza verip devam ediyorum. Buradaki hız sınırı elli. Şimdi kırka geldiği zaman vitesimi üçe atıyorum. Devam ediyorum. Dediğim gibi hız sınırı elli, maksimum elli beşe kadar basabiliriz. elli beşin üzerine çıkmıyoruz. Viraja girerken gazımı kestim. Rampa aşağı indiğim için ayağım hafif frende. Rampa çıkarken olması gerekenden bir tık fazla gaz veriyoruz arabamız bayılmasın Diye. Yol ayrımına gelirken de artık yavaşlayıp hızımızı düşürüp vites küçültmemiz lazım. Yürüyen arabayı zaten hiçbir zaman bire alamayız, unutmayın. İkiye aldıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağa dönüş yapacağımız için. Evet. Şimdi sağa doğru yaklaşıyorum. Görebileceğim alana kadar. Sinyali nereye verdiysek hep o tarafa yaklaşacağız. Şimdi yavaşça burada durduktan sonra hemen vitesimi bire alıyorum. Evet. Solumuzu kontrol ediyoruz. Aşağıdan araç gelip gelmediğini kontrol ediyorum. Evet. Şimdi burada rampa olduğu için hemen yarım debriyaj yapmam gerekiyor. Bunlar bir geçsinler bakalım. Evet. Yarım debriyajımı yaptıktan sonra motorun sesini değiştiriyorum. Kavrum noktamı buldum. Bıraktım frenimi, bir, iki, üç gaz veriyorum. Hemen sağ şeritten kendi yoluma girip devam ediyorum. Arabam yürüdükten sonra rampada vites büyüteceğim için biraz gazı veriyorum. Alıyorum ikiye ve devam ediyorum. Şimdi sollama yapacağım. Sol sinyalimi verdim. Aynadan arkamı kontrol ettim. Yavaşça sola doğru kayıyorum. Sollama yaparken hızımızın biraz artması gerekiyor ki yandaki aracı geçebilelim. Şimdi tekrar solladığım aracı aynada gördükten sonra tekrar sağ sinyal verip şeridime giriyorum. Evet, şerit değiştirirken aniden direksiyon çevirmiyoruz. Yavaş yavaş hareket ediyoruz. Ellerimiz yavaş ama arabamızın hızlı olması gerekir. Buradaki hız sınırımız yine elli. elliyi geçmeden devam edeceğiz. Maksimum elli beşe kadar basabilirsiniz ama elli beşin üzerine yine burada da çıkmıyoruz. Yine sollama yapacağım. Sol sinyalimi verdim. Aynadan arkamı kontrol ettim. Yavaşça şeridime giriyorum. Şimdi tekrar solladığım arabayı orta dikiz aynamda gördüm. Sağ sinyalimi verip şeridime giriyorum. Şimdi burada da yukarıdaki mavi tabelayı gördükten sonra sol sinyalimizi verelim yine. Yine aynadan kontrol ediyorum, arkamız serbest. Yavaşça kayarak sola doğru geçiyorum. Evet. Geçtikten sonra hafif gazımı kestim. Hızım çok yüksekse önce frenle arabamı yavaşlatıyorum. Evet, hızım yeteri kadar düştükten sonra ikinci vites hızına, hızına uyduktan sonra alıyorum ikiye. Yaklaşınca yolun yarısına kadar gelince bastım debriyajı, ayağımı frene aldım. Geniş açıyla dönüyorum. Debriyaja basmak arabayı hızlandırır. O yüzden freni iyi kullanmak lazım. Şimdi durduktan sonra hemen yine vitesimi bire alıyorum. Sol sinyalimi tekrar veriyorum. Şimdi ışıkları takip edeceğiz.
Şimdi sarı ışık yandı, aldık bire. Devam ediyoruz. Sarı ışıkta geçmek sınavlarda kalma sebebidir. Günlük hayatta geçeriz ama geçmemek lazım. Sınavlarda kalma sebebi. Şimdi hemen şeridime girdikten sonra alıyorum ikiye, devam ediyorum. Bu şerit değiştirmeleri çok hızlı yapmamız lazım. Bir an önce trafiğe hemen karışmamız lazım. Yani hızlı olmamız lazım. Şimdi şeridime girdim. Soldan giremem zaten. Bu hızla hem solda gidemem. Zaten sol e, şerit sollama şeridi. Sürekli işgal edilecek bir şerit değil. Kendi yolumdan devam ediyorum. Öndeki araçla takip mesafemi korumaya çalışıyorum. Hızımızın yarısı kadar mesafemiz olsun. Şimdi sollama yapacağım ama öndeki geçti. Rampa aşağı olduğu için çok gaz vermeyeceğiz. Yine hız sınırımız elli çünkü. elliyi geçmemek için çok hızlandığımız yerlerde hafif frene dokunarak devam edebiliriz. Öndeki aracın fren lambaları yanıyor mesela. O frene bastığı zaman ben de hemen aramdaki mesafeyi korumak için hafif frene dokunuyorum. Burada yapa-, e, yanıp sönen bir ışığımız var. Yavaşla diyor bize. Hafif yavaşladık. Önde aracın zaten fren lambaları yanıyor. Tekrar bıraktım frenimi. Bu şeritten bu şekilde devam ediyorum. Şimdi burada üstteki kameraları geçtikten sonra sol sinyal vereceğiz. Şerit değiştireceğiz çünkü. Şimdi sol sinyalimi verdim. Aynadan arkamı kontrol ettim. Kesik çizgilerin olduğu alanda yavaşça, bir anda asla geçmiyorum. Kendime şöyle yirmi beş metreye kadar böyle yakın bir mesafe verip hani onu kontrol edip geçiyorum. Şimdi burada da dönüş yapacağım için artık yavaşlamam lazım. Buralara yaklaşınca artık hızım bayağı bir düştü. Hızım düştüğü için vitesimi küçültmem gerekiyor. Hız düştüğü an hemen vitesin küçültülmesi lazım. Şimdi frene basarak yavaş yavaş geliyorum. Hızım artık çok iyice düşmeye başladı yirmilere kadar. Debriyaja bastım. Yine ayağım frende. Debriyajın arabayı hızlandırdığını sakın unutmuyoruz. Buralarda çok çok tehlikeli, tehlikeli gireriz yoksa. Şimdi debriyaj fren durdum. Hemen alıyorum bire. Yine sol sinyalimi verdim. Artık sağ tarafımı kontrol ediyorum. Araçlar geçtikten sonra evet hemen kendi şeridime giriyorum.
Evet, şeridime girdim. Direksiyonu toplayıp hemen gazımı veriyorum ve alıyorum ikiye. Rampalarda biraz dediğim gibi böyle hafif gazı artırarak, yani normalde attığımızdan biraz daha böyle arabayı bağırttırarak. Şimdi tekrar atıyorum üçe, devam ediyorum. Her kırka geldiğinde üç atacağız. Şimdi burada da yukarıdaki ikili tabelayı geçtikten sonra ileride tekli tabelamız var. Oradan sağa dönüş yapacağız. Hı hı. Evet. Şimdi tekli tabelaya yaklaştım. Şuradaki yol ayrımını geçtikten sonra sağ sinyalimizi verdik. Üçüncü viteste bu hızla dönersek ne olur? Arabamız savrulur. O yüzden hızımızı düşürdük. Hız düşünce ne yaptık? Vitesimizi küçülttük. Hızla vitesimiz her zaman doğru orantılı. Hız arttığı zaman vites büyüteceğiz. Hızımız azaldığı an vitesi küçülteceğiz. Ya da vitesimiz neyse hep o hızla gitmemiz lazım. Şimdi rampa aşağı yine çok gaz vermiyorum. kırka ulaştığı zaman üçe atıyorum ki arabam bağırmasın. Evet, viraja gireceğim için gazımı kestim. Çok da hızlı olursak, hani şu an e, sınav hızı için demiyorum ama çok hızlıysak da e, viraja girmeden önce e, hafif frenle hızımızı yavaşlatmamız lazım. Evet, şimdi kesik, kesik çizgilerin olduğu alandayım. Sollama yapabilirim. Arkamı kontrol ettim. Şeridimi değiştirdim. Tekrar aracı gördükten sonra sağ sinyalimi verip şeridime giriyorum. Sinyal verdim. Yine kapattım. Şimdi devam ediyorum. Evet, yine biraz hafif gazı kestim. Yine rampa aşağı olduğu için gazı kestim. Çok hızlıysam hafif frene ayağımı alabilirim ama önüm boşsa çok fazla gerek yok.
Şimdi bu köprüyü geçtikten sonra sol sinyal vereceğim. Caminin karşısından sola dönüş yapacağım yine. Sol sinyalimi verdim. Hızım düştüğü için hemen, çünkü hızlı dediğim gibi yüksek hızla dönüş yapılmaz. Araba savrulur. Hızım düştü. Yine aynamdan arkamı kontrol ediyorum. Karşı zaten serbest. Vitesimi ikiye almıştım. Geniş açıyla döndüm. Ve devam ediyorum. otuzu geçmeden yine. Şimdi buradan da sağa dönüş yapacağım. Yaklaştım. otuz metre kala sinyalimi verdim. Sağımı solumu kontrol ettikten sonra sağa dar bir şekilde döndüm. Hemen şeridime giriyorum. Küçük küçük gazımı veriyorum. Gaz verirken de devir saatime bakıyorum. bin bin beş yüzlerde yapabilirsiniz eğer gaz ayarını yapmakta zorlanıyorsanız. Şimdi tekrar sol sinyal. Şimdi geniş açıyla dönüyorum. Şimdi burada da dubaları gördükten sonra sağ sinyal veriyorum. Duba hizalarına geldiğimde yavaşça debriyaj, fren duruyorum. Dubaları geçmeden durmuş olmamız lazım. Şimdi buraya geldiğim zaman dörtlerimi yakıyorum. Vitesim boşta bekliyorum. otuz saniye kadar bekleyeceğiz. Şimdi kalkarken yine dörtlümüzü kapatıp sol sinyal veriyoruz. Vitesimizi bire alıyoruz. Yine rampa kalkışı yapacağım. Önce yarım debriyaj. Motorun sesini bir değiştiriyorum. Motorun sesi değiştikten sonra frenimi bırakıyorum. bir, iki, üç. Sadece gaz vererek bir, iki, üç, dört, beş sayan arkadaşlar da vardı. Bu şekilde bir iki metre ilerledikten sonra debriyajı bırakıp devam ediyorum. Sinyalim zaten açık. Şimdi yeni bir yola çıktığım için yine sağımı solumu hemen kontrol ediyorum. Hemen sağımıza solumuza baktık. Yine geniş açıyla dönüyoruz. Dönerken gazımızı kestik. Ayağımız hafif frende.
Evet, şeridime girdim. Tekrar sağ sinyal. Her dönüşte sinyalleri vermemiz lazım. Bir tane sinyal vermediğimiz zaman biliyorsunuz ki kalma sebebi. Şimdi tekrardan sağ sinyalimi veriyorum. Evet. Yine buralarda birinci vitesle ilerliyorum. Şimdi yoldan geldikten sonra yirmi beş metre yapacağız. Burada giderken ne kadar ortalı giderseniz gelişiniz o kadar kolay olur. Şimdi yolu ortalayalım, dümdüz gidelim. Arka tekerler en sondaki sarı çizgiyi geçtiği zaman duracağız. Evet. Şimdi yavaşça kontrol ediyorum aynamdan. Sarı çizgiyi geçtim. Şimdi dörtlümü yakıp vitesi geri alıyorum. Direksiyonda çok oynamadan aynalarımı takip ederek geliyorum. Burada eğer e, bir risk yoksa direksiyonu dümdüz tutarak gelebilirsiniz. Ama risk varsa ne yapıyorduk? Riskin tersine e, çeviriyorduk. Riski düzelttikten sonra direksiyonu da düzeltip geliyorduk. Şimdi yavaş yavaş debriyajda geliyorum. Evet, üstteki aynalar çok net gösterir. Oradan takip ediyorum. Evet, durduktan sonra tekrar dörtlümüzü kapatıp sol sinyal vitesimizi bire alıyoruz. Tekrar kalkıyoruz. Arabamız yürüdükten sonra tekrar sağ sinyalle devam ediyoruz. Solumu kontrol ettikten sonra hemen sağıma dönüyorum. Şimdi U dönüşü yaptıktan sonra parkurumuzu tamamlayacağız. Tekrar sağ sinyal. Yine tekrar sağ sinyal. Evet, burada yine geniş açıyla dönüyorum.
Evet, şimdi burada geniş açıyla geldik. Dörtlümüzü yaktık. Burada ne kadar sağa yakın gidersek o kadar iyi olur. Çünkü içerideki dönme hamlemiz o kadar geniş olur. Şimdi sağa doğru yaklaşarak geliyorum. Öndeki aracı bekliyorum şimdi. Beklerken vitesi boşa alabiliyoruz. Debriyajı bırakıyoruz. Şimdi vitesimi bire aldım. Debriyaja basıldı. Frenimi bıraktım. Şimdi ikinci huniye kadar geliyorum. İkinci huniye geldikten sonra direksiyonumu hiç durmadan tam sol yapıyorum. Durarak da yapabilirsiniz ama gerek yok. Karşıdaki dubaya çarpmadan durdum. Şimdi tam sağ yapıyorum. Vitesimizi geriye alacağız. Burada aynadan kontrol ediyorum. Arkadaki sarı çizgiye çarpmadan durmamız lazım. Oraya yaklaşınca duracağız. Tamam, duruyorum. Şimdi tam sol. Çıkarken dörtlümü kapatıp sol sinyalimi veriyorum. Vitesimi bir alıyorum. Bu U dönüşünü üç hamlede tamamlamamız gerekiyor. Şimdi burada eğim olduğu için yine yarım debriyaj yapıyorum. Motorum sesi değiştikten sonra freni bırakıyorum. Arabam zaten öne doğru gidiyor. Şimdi yola girdikten sonra direksiyonumu topladım. Tekrar sol sinyalimi verdim. Komisyon üyeleri nerede dur dedilerse orada duruyorum. Şurada duralım mesela. Durduktan sonra stop yapıp el frenimi çektiğim an sınavım bitmiş oluyor.